Bir konuyu daha sonraya bırakmıştım ama o konuyu bir adım öne almaya karar verdim. Şimdi bu konuyu anlatarak şeye devam edeceğiz. Yolumuza devam edeceğiz. Konumuz kaplama. Şu elimde görmüş olduğunuz ayos ağacından yapılmış, yani o ağaçtan imal edilmiş ayos kaplama. Bu nispeten daha kalınca bir kaplama. Şurada kesilmiş halleri var. Yarım milim diye geçiyor. Şeyde ölçüsü yarım milim kalınlığında ayos kaplama. Bu hafif bir malzeme, yumuşak bir malzeme. Kesilmesi, işlenmesi, zımparası her şeyi kolay bir malzeme. Ve bu malzeme geminin, yani bu kaporta kısmının içinde kalacak. Bunun üzerini ya farklı malzemelerle gemi yaparken kaplıyoruz ya da boya yapıyoruz. Onun için bu altta kalan bir kaplama, bir dolgu malzemesi. Bu ayos malzemesi. Bunu bu şekilde ediniyoruz. Böyle plakalarla satılıyor. Efendim, ondan sonra bunları şeritler halinde kesiyoruz. Bu modellerimiz için genellikle 4 milim olabilir. Biraz daha fazla olabilir. Biraz daha az olursa kaplayacağımız alan çoğalır ki biraz sonra göreceksiniz bir iki adım sonra nasıl fark edeceğini. O genişlik bize kalmış. Ama normalde 4 milim gibi bir malzeme iyi. Bunları nasıl kesebiliyoruz? Bunları makineyle kesebiliyoruz. Tabii ki amatör bir modelcinin böyle bir makine almasına gerek yok. Pahalı bir şey. Yani senede kaç model yapacaksınız da öyle bir makine alacaksınız. Ama o yolunu söylüyorum. Makineyle kesebiliyoruz. Hazır satın alınabiliyor. Satıyorlar bunu bu şekilde. Ya da bu şekilde en ucuz yolu bu. Bu şekilde plake olarak alıp ondan sonra şöyle sert bir cetvel ya da benzer ağır bir cisimle böyle göz kararı da olabilir. O kadar çok önemli değil. 4 milim diyorum. Ben bir tane yapıp mesela böyle koyabilirsiniz de. Ben göz kararı yapıyorum. Çünkü bunun çok çok hassas bir konu değil. Yeter ki düzgün bir şekilde kesilip elimizde hazır olsun. Bu cetvelimi kullanıyorum. Maket bıçağım, ucunu yeni kırdım. Evet, bu şekilde düzgünce koydum. Bastırdım. Cetvele bastırıyorum. Bıçağa bastırmıyorum. Bıçağı hafifçe bir yol yapsın diye böyle cetvele dayayarak geliyorum. Bir tane daha yapıyorum. İki. Bir kez daha yapıyorum. Artık kesiyorum. Kopuyor yani. Bu şekilde.
Bırakıyorum. Sonra aynı şekilde bu ihtiyacım kadar bunları farklı genişliklerde de kesebilirim. Geminin üzerinde kullanmak için bir 3 milim de kesebilirim arada. 2 milim de kesebilirim arada. Genellikle 4 milim diye konuştuğumuz milimi bu şekilde yapabiliyorum. Yani çıtalarımızın malzemesi, kesim işlemi ve kesip biriktirilmiş hali. Ben kesip daha önce biriktirdim. Kesip kesilmiş halleri de bunlar. Evet, çıtalarımız hazır. Omurgamızı artık ete kemiğe büründürme vakti geldi. Ete kemiğe deyimi var ya, bu biraz şimdi kemiğe bürünmüş durumda. Bunu ete de büründüreceğiz. Bunu ete neyle büründüreceğiz? Bu kestiğimiz çıtalarımızı bunun üzerine örerek omurgayı önce kemiğe sonra ete büründürmüş olacağız. Ve böylece bu omurga aslında gemimizin şeklini de ortaya çıkartacak. Yani ne yapıda bir gemi olduğu, burnu, girişi, eğimleri, kavisleri, çıkıntıları, girintileri geminin de şeyini vermiş olacak. Vücut tipini vermiş olacak. Onu veren yapı bu içerideki kalan omurga. Yani iskelet kısmı. Bunu şimdi işin sıkıcı bir aşaması bu biraz. Zımpara aşaması. Şimdi biz bunları testereyle kesip buraya koyduğumuz zaman bunlar muhakkak hatalarımız var. Muhakkak planda hatalar olabiliyor. Ve bunlar dik açıyla kesildiği için bu çıtalarımızın düpdüzgün buraya oturması gerekiyor. Bunu neyle sağlayacağız? Zımparalayarak sağlayacağız. Çıtalarımızın bu omurga üzerinde düpdüzgün jilet gibi oturmasını sağlayan şey zımpara. Şimdi ben biraz önce kapattığımda biraz burada zımparalama yaptım. Bir kısım oturttum. Mesela şu kısım benim için oldu. Düzgün. Bakın. Böyle koyduğum vakit kamerada ne kadar gösterebiliyorum bilmiyorum. Böyle her üçlü alana koyduğum zaman hepsini bastırmadan öpüyor olması gerekiyor. Eğmeden, eğdirmeden, kasmadan bu şekilde öpüyor olması gerekiyor. Bakın böyle. 3. Bakın 3. Bakın 3. Böyle. Yani herhangi bir yerinden. Buradan böyle koysam, bilmiyorum görebiliyor muyum? Şu anda hepsi öpüyor. Buradan böyle koysam öpüyor. Buradan böyle koysam öpüyor. Buradan böyle koysam öpüyor. Yani nereyi zımparaladım? Bunun bir tarafını zımparaladım. Da şimdi bu tarafı hiç zımparalamadım. Bakın zımparalamayan tarafı çeviriyorum. Bakınız.
Görünebiliyor mu? Bakın mesela şöyle oynuyor. Bunu neyle düzelteceğim? Bakın fark edebildiniz mi? Bakın. Bu çıkık. Bunu neyle düzelteceğim? Zımparalarımla düzelteceğim. Zımparalarımda da <clears throat> şöyle takozlarım var. Çeşitli tahtalardan yapılmış. Ebat ebat. Bu iş için en kalın boy zımparalardan öyle 80, 100, 120 gibi numaralı kalın dişli, kalın kumlu zımparalar bizim için daha iyi olacaktır. Şöyle bir aparatım var. Bunlar hepsi zımpara için. Hatta kalın zımparayı şöyle kıvırarak yuvarlak yapılmış bir şekilde de kullanıyorum. Çünkü şurada bazı yerler bakın böyle yuvarlakla zımparalamam icap ediyor. Ben şimdi zımparama ne yapıyorum? Bu orta kısımdan başlıyorum. Bakarak bu şekilde orta kısımdan başlayarak kontrol ede ede, sürekli kontrol ede ede gidiyorum. Sürekli bakıyorum, zımparalıyorum. Bakıyorum, zımparalıyorum ve bir taraf orta, yani bu üçlüyle başladıktan sonra böyle üçlü, böyle üçlü, böyle üçlü diye diye başa ve kıça doğru zımparalama işimi devam ettiriyorum. Yani her aşamada böyle birkaç postanın üstüne koyduğum zaman tamam denk gelmesi gerekiyor. Yani 3, bakın üçlü üçlü böyle oturtmuş olmam gerekiyor. Bundaki hassasiyet şu. Bu aslında biraz da size kalıyor. Eğer bunları bu şekilde oturtmadan yapıştırmaya kalkarsam daha sonraki aşamada gemimizin yüzeyinde girintiler ve çıkıntılar oluşacak. Yani kaportası düpdüzgün olmayacak. Ne kadar çok hassasiyet gösterip bunu zımparayla düzeltirsem ve ondan sonra kaplarsam ve sonrasında da zımpara yapacağız ama asıl iş şimdi burada oluyor. O geminin finişinde tertemiz, düpdüzgün bir gövdemiz, bir kaportamız olacak. Şöyle diyebilir mesela bir kişi, ya o kadar da benim sabrım yok. O kadar da değil yani. Biraz girinti çıkıntı olabilir, bir şey olmaz diyebilir bir modelci. O da kendi tercihidir. O zaman o kadar önemli değil. Daha az uğraşır, daha az emek harcar. Ama bittiği zaman biraz girinti çıkıntı olabilir. Bir püf noktası, püf noktası da değil de aslında bilinmesi gereken bir şey de şöyle ki bu küçük bir gemi. Dolayısıyla omurgası da daha küçük. Ve postaları da bayağı çok. Sık sık, yani sık postalı ve daha küçük bir gemi. Bunu yapmak daha kolay. Zaten bu seçtiğim gemi de kolay bir gemi. Dolayısıyla neyi söylüyorum? Yarın bir gün daha büyük bir gemi yapmak durumunda olabilirsiniz. 50 santim, 60 santim. Kamera açısından biliyor, görünüyor mu bilmiyorum. Burada mesela benim gemilerim var. Bakınız bundan çok daha büyük. Şöyle çevirmeye çalışacağım ama kamera oynayacak, çevirmeyeceğim. Daha büyük. Öyle bir gemi yaparken bunun şöyle esneme zımpara aşamasında ve bu sonradan yapıştırma aşamasında bir esneme tehlikesi oluşuyor. Bunun esnememesi ve düz durması için şu aralarına Küçük tahta parçaları yapıştırabiliriz. Böyle kare köşe bentler yapıp yapıştırabiliriz. Dümdüz böyle kesip bunları hiç kasmadan, eğmeden, zorlamadan araya sokup yapıştırabiliriz. Veya bazı modellerde modelin çiziminde buralarda oyuklar oluşuyor. Yani orayı da kesiyorsunuz ve araya binanın kolonu gibi, kirişi gibi düşünün, böyle kolonlar atıyorsunuz sağlı sollu ki mukavim olsun, sağlam olsun, zımpara aşamasında ve yapıştırma aşamasında gemi bükülmesin, eğilmesin, dümdüz dursun diye. Ama tekrar ediyorum, bu küçük gemide buna ihtiyacımız yok. Ben de zaten bunu kibar kibar yavaş yavaş zımparalayacağım. Siz yaparsanız bugün bundan heves alıp da siz de o şekilde yaparsınız. Gerek kalmayacaktır. Ama bilgi olarak bunun bilinmesinde fayda var. Büyük omurgalı geminin daha sağlam ve daha kuvvetli olması gerekiyor. Zımpara aparatlarını söylemiştim. Zımparalıyoruz demiştim. O zaman ben şimdi videomu kapatıp geminin diğer tarafını da zımparalayıp zımpara işini bitirmeye devam ediyorum. Evet, tekrar merhaba. Zımparamı bitirdim. Şöyle zaten akışkan bir yüzey oluştu. Bakın o sertlikler gitti. Ve size daha önce söz ettiğim gibi şöyle koyduğumda çubuğumu, kaplama çıtamı her yerden her yere öper hale geldi. Bakın, gördünüz mü? Her açıdan, ister böyle koyarsam, ister böyle koyarsam, ister şöyle koyarsam her türlü artık öpüyor. Zaten bunu zımpara yaparken de kendiniz hissediyorsunuz. Elinize aldığınızda da hissediyorsunuz. Şu anda bu akar yani dümdüz gidiyor. Bakın şöyle kamera açısına da göstermeye çalışıyorum. Şu şekilde. Bu iyi bir zımpara oldu. Fena değil. Daha titizlenebilir mi? Daha titizlenebilir. O artık sizin sabrınıza kalmış. Ve şimdi bundan sonra artık şeye geçiyoruz. Sarmaya geçiyoruz. Ben biraz önce bir ince kestiklerimden inceden bir tane şöyle aldım. Şuradan ilkini attım. Bu modelin gereği, bu model gereği şimdi şöyle koyuyorum. Kamerayı da elime alıyorum. Plan üstünde gösteriyorum. Bakın bu modelimiz gereği şurada bir yükseklik var. Güvertenin yanında. Şurada. Şurası da aşağı küt geliyor. Şu beyaz parçayı saymayın. Bakın şöyle elimi kapattığım yer şu şekilde. Yani sararken de bu şekilde saracağız. O zaman ben şunu aldım. Şunu. Şunu şu şekilde Buraya sardım. İlk sarımı onunla yaptım. Anlatabiliyor muyum? Bakın hep plana bakarak yapıyoruz. Kafamıza göre bir şey yapmıyoruz ki sonra iş bozulmasın diye. Şurada şu üçüncü posta, yani baştan üçüncü posta şey olacak. Şurası olacak. Şurası olacak. Şu. Şurayı daha sonra saracağız birlikte. Şu üst kısmı, yani şu kısmı. Şu kısmı daha sonra saracağız. Şimdi buradan başlayarak aşağı doğru gideceğim. Bunu tekrar kameramı şuraya yerine takayım. Bu sarma işlemini çok önemli bir püf noktası var. Çok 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 önemli, hayati önemi sahip. Bir bu taraftan, bir bu taraftan. Yani bir iskele, bir sancak tarafından, yani bir sağından, bir solundan şeklinde yürümemiz gerekiyor. Şimdi bunu bu tarafta yapıştırdım. İkinciyi bu taraftan. Yani buradan başlayıp tamam elime aldım artık böyle gideyim dersek bu gemi, bu omurga bir süre sonra böyle yamulur ve o biz hiç fark etmeden oluyor bu iş. Kesinlikle bu yapılmaması gereken bir şey. Bir sağlı sollu. Bir oradan, bir buradan. Bir buradan, bir buradan. Belli bir yere kadar, yani en azından yarısına kadar filan öyle gelirsek artık birbirini tutar hale geliyor. Ondan sonra oynayabiliriz. Ama büyük bir kısmını sağlı sollu gideceğiz. Bu kesin net püf noktası. Buna riayet edeceğiz. Yoksa sonra üzülürüz. O yamulursa zaten düzelmez bir daha. O şekilde gider. Sarma işleminde de istersek bu çıtalar suya girebilir. Yani bir pet şişenin içine, bir şeyin içine ya da bir leğen gibi bir şeyin içine daldırıp ıslatabiliriz. Bu ıslatmak bize kolaylık sağlar. Mesela diyelim ki bunu böyle şuradan öptüre öptüre aşağı doğru sardırmak istiyorsak, çıtamız çok izin vermiyorsa ıslattığımız zaman hamur gibi oluyor. Japon da çalışıyor, sıkıntı olmuyor. Öyle de yapabiliriz. Ya da istersek gene sağlı sollu olmak kuralına riayet ederek mesela şu şekilde geldik. Şöyle de çalışabiliriz. Bakın burada boşluk kaldı. O boşluğu dolduracağız ama sonra da. Hani o şekilde bitiştirmeye uğraşmak istemiyorum dersek de gene de bunu uğraşacağız. Yani bu arayı dolduracağız. Bana göre en güzeli bunu biraz ıslatmak. Buradan şu ilk yapıştırdığımıza paralel şey yapmak, sarmak. Bir sağlı bir sollu komple bunu tamamlayacağız. Sepet gibi burayı öreceğiz ve sarma işini bitireceğiz. Sarma işi de böyle. Şimdi ben videomu kapatıyorum ve bunun hemen karşısından yapıştırarak devam ediyorum.
Bu aşamada kullandığım malzemeler ise tabii ki geminin sonuna kadar Japon ve işimi hızlıca halledebilmek için bazı noktalarda bekleyebilirim ama bazı noktalarda çabuk geçmek için şey yapıcı, hızlandırıcı maşalar gerekebilir duruma göre. Yani bir yeri tutturup bir yeri ilerleyebilmek için birkaç tane maşam var ve tabii ki keski. Yani burada benim 3 tane keskim var ama herhangi bir tanesi fark etmez olacaktır. Çünkü çıtaları çalışırken sürekli bir yerlerinden kesmemiz gerekecek. Ve tabii maket bıçağı da her zaman bizim yardımcımız. Bu aşamadaki aletler bunlar.
Zülfü siyahı, zülfü siyahı, gülmedi sultanım dost dost. Bilmem ne halde, hali arz eyledim, bilme ahvali, bilmedi sultanım, bilmem ne halde. Nenni de nenni nenni, dost nenni nenni, has nenni nenni. O sultanı aşık, birden sorarım, kurban sorarım. Bugün dünya yarın dost dost, ahiret ararım.
Bitirdim. Postalarımın üzerini çubuklarımla kapladım. Tabii bu 4 saat çok acele etmeden öyle sallana sallana çay içe, kahve içe, yemek ye filan öyle zamanla geçti. Fikir olsun diye söylüyorum yani ne kadar uzun sürer. Tabii ama siz varsayım olarak hiç bu işi bilmeyerek izliyorsunuz. Dolayısıyla sizinki 6 saatte sürse bir şey olmaz. Çünkü bu tip şeyleri yaparken de keyif alıyorsunuz. Yani ne kadar uzun sürmesinin ya da ne kadar kısa sürmesinin süreceğinin çok bana göre bir önemi yok. Hani ben kendime göre bir şey söylüyorum size. Ben 4 saatte bitirdim. Bunu 2 saatte bitiren de olabilir. 16 saatte bitiren de olabilir. Hiç sorun değil. Onun için buna takılmayın ama sadece bilgi olsun diye söylüyorum. Burada Size hatırlatmak ve söylemek istediğim bir şey. Bu postalarımın üzerini çubuklarla kaplarken bunların yönleri, bunların oluşturdukları şekil, ahenk hiçbir önemi yok. Buradaki tek önemli şey postalarımızın düzgün zımparalanmış olması ve çubuklarımızın postalarımızın üzerine düzgün bir şekilde yapıştırılmış olması. O kadar. Onun dışında başka hiçbir önemi yok. Niye önemi yok? Çünkü bu görüntü tamamen ortadan kalkacak. Ne yapacağız? Biz bunun üzerine hafif bir zımpara yapacağız ilk başta. Şöyle kabaca, çok hafif bir zımpara yapacağım. Ondan sonra bunun üzerine bir macun çekeceğim. Ahşap bir macun çekeceğim. Macun kuruduktan sonra tekrar macunu zımpara yapıp asıl ana hattının ortaya çıkmasını sağlayacağım zımparayla. Ondan sonra üzerine bir hafif astar boya vuracağım hataları görmek için. Zaten birlikte yapacağız. Hata olmazsa tekrar onun üzerine gerçek boyasını yapacağım. Dolayısıyla bunun altındaki yapı, yani şekil, bu ağaç şekli, dokuma şeklinin hiçbir önemi yok. Hiçbir şey, istediğiniz tarafa doğru bir şekilde o tarafa, bu tarafa, şu tarafa, yok araya parça koydum. Vay bu denk gelmedi, araya bir şey kestim koydum. Hiç fark etmez. Her şey serbest. Yeter ki şu akışı, bütünlüğü bozmayın ve postaların üzerine düzgünce öpsün. O kadar. O tek kuralımız bu. Onun dışında bu kurallar, postaların üzerine düzgünce kaplama kuralına uyduktan sonra istediğiniz gibi, istediğiniz şekilde, istediğiniz biçimde yapabilirsiniz. Yani zaten bunu bu şekilde yapacak haliniz yok. Böyle olmaz. Ama olabilir ki işte böyle akarken burada bir boşluk oluştu. İşte kestik makasla, kestik keskiyle araya parça koyduk falan. Her şey olabilir yani. Bu görünmeyecek. Ama bunun bu şekilde ahşap gövdeli, ahşap görünen gemiler de var mı? Var. Ama onlar tamamen başka bir konu ve onun sistemi tamamen daha farklı. Onun için o şu an bizimle hiç şeyimiz yok. Biz bunun üzerine dediğim gibi kaporta yapacağız ve boyayacağız ve boyanmış bir gemi olacak. İçerideki işçiliğin hiçbir önemi kalmayacak. Bizim için tek önemli şey düzgün olması, girinti çıkıntılarının olmaması, su gibi akışkan olması. Bu kadar. Bir de size başka bir şey söylemiştim. Şimdi gerçek gemide de göstereceğim videoda. Şu iki uç planda da göstermiştim başlarken. Şu iki ucun şu yükselti bölümler. Şuradan ve şuradan. Gemide gösterdiğim yerler. Buralara da İki çubuk ayırdım. İkişer çubuk. Bu ikişer çubuğu buralara da yapıştıracağım. Kendi kıvrımına göre buradan. Yani bu birinciden sonuncuya kadar yapıştıracağım. Yalnız burada bir püf noktası var. Bunları bu iki çubuğu, yani iki bu tarafa iki bu tarafa yapıştıracağım çubuğu sadece daha önceki çubukların üzerine yapıştıracağım. Yani şu postaların boynuzlarının üzerine yapıştırmayacağım. Buraya yapışkan gelmemesine dikkat edeceğim. İlla ki kaçabilir biraz. Sıkıntı değil ama özellikle onların üzerine yapıştırmayacağım. Şunları yaparken, burayı yaparken en çok da zaten bunlara biz dayanak olarak yapıştırdık. Yani böyle dayadık. En çok buralara verdik Japon'u. Onlar tuttuktan sonra araları da yapıştırdık. Alt tarafta. Çünkü onlar en büyük yükü tuttular. Gemiyi sağlam hale onlar getirdi. Ama şimdi burayı böyle yapmayacağız. Niçin böyle yapmayacağız? Çünkü bu aradaki bu boynuzları işimiz bittiği zaman keskiyle böyle keseceğiz. Buradan kesip bu güverteyi dümdüz hale getireceğiz. Yani bunları kullanmayacağız. Onlar bizim işimize yaramayacak. Onların görevi sadece bu akışı sağlamak ve bizim yani bu ahengi, kaportanın ahengini sağlamak ve ondan sonra bitecek. Aşağıları için konuşmuyorum. Sadece şu yukarıda kalan küçük bölümler için konuşuyorum. Onun için bu parçaları şey yapmayacağız. O boynuzlara yapıştırmayacağız. Sadece daha önceki kendi malzemesinden olan ayoz çıtalara yapıştıracağız. Yapıştırıp öyle bitireceğiz. Ondan sonra da biraz sonra zaten işi yaparken kestiğimizi göreceksiniz. Keseceğiz onları. Burayı içini dümdüz bırakacağız. Bir son hususla bugün de kapatıyorum. Videoyu da kapatıyorum. Bir son husus da şu. Ben ihtiyat olarak bu konuda çeşitli modelciler çeşitli yöntemler yapar. Ben ihtiyat olarak normal beyaz tutkalımı bu iç kısımlarına parmağımla biraz kendinden sıkarak kabaca, çok önemli değil, kötü bir fırçayla hiç fark etmez, içine sıvaştıracağım, sıvayacağım. Geminin iç tarafına. Yani zımpara, boya hiçbir şey gelmeyecek ve kapanıp gidecek tarafına. Niye? Çünkü bunlardan olabilir ki bazıları birbirine tam yapışmamıştır. Oynayabilir. Zımpara yaparken, boya yaparken, astar yaparken oynayabilir. Oralardan çatlayabilir belki diye bir ihtimal. İşimi sağlam almak için, biraz daha ihtiyatlı olmak için içine bir kat kalınca, kabaca kalınca şey süreceğim. Ahşap tutkalımdan içine süreceğim. O zaten kuruyunca iyice sertleşecek. Ahşap olduğu için de zaten en iyi onda çalışıyor. Çok güzel tutacağını düşünüyorum. Bittiğinde kemik gibi bir malzemem olacak. Rahat rahat zımparamı yapabileceğim. Rahat rahat üzerinde çalışabileceğim. Şimdilik bu kadar dostlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki adımda görüşürüz.